Arkadaşlar merhabalar. Bugün ilk defa araba süreceğim. Ve bakalım nasıl olacak. Hep beraber göreceğiz bakalım. Şimdi sürelim arabayı. Bismillahirrahmanirrahim. Bas bas, gaza bas, gaza. Gaza bas. Ya Allah ya Allah. Gidiyorum. Hayır. Hayır, hayır. Eve düşmek istemiyorum. Buraya düşmek istemiyorum. Hayır, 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 hayır. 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 Oh. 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 Düzeltmem lazım. Oh. Aa, uçacağım. Abo, abo, abo. Girdim yanlışlıkla. Lan ne oluyor burada? Lan. Oha, oha, araba tekeri var. Araba tekeri görüyorum. Bu ne? Ne oluyor? Lan ne oluyor? Aa. Uf. Kötü çarptım be. Ah. Bir saniye. Ah. Bu iğneyle kendimi düzeltebilirim. Ya hak, oh, sırtımı kap sırtımı çarptım taputa. Taput. Tövbe tabut tabut da, konuşamıyorum. Arabayı ya konuşmayı unut ya konuşmayı unuttum ya. Neyse neyse. İşte e, kemiklerim kırıldı, onu düzeltmem lazım. Düzelt. Düzel. Tamam, düzeldi. Lan ne oldu? O neydi? Biri bana yardım etsin. Oh be, rahatladım. O neydi ya? Ah. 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 İşler çok kötü gitti. Çat. Yeter artık da. Bu işten bıktım. Eyvah. Kaç buradan. İmdat. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Lan, lan ne oluyor? Lan. İmdat. Aa. Eyvahlar olsun. Her şey benim yüzümden.
Ee, şimdi ne yapmam lazım? Ee, telefonum yok. Sadece kameram var. Oha, bu ne? Bir dakika bakayım. At. Oha, süper bir şey bu. Aa, ateş yağıyormuş. Ne kadar bir süper güçlerim var benim. Lan ne oluyor? Bu ne lan? Araba yanıyor. Ha? İstemeden arabaya girdim ben. Ne yanıyor, ne yanıyor? Araba yanıyor. Oğlum ne yapacağız şimdi? İmdat. Kurtulmam lazım benim. İmdat. Çık çıkacağım lazım. Çıkmam lazım ben. İmdat. Araba yanıyor. Oha, yerde telefon buldum. Ne kadar şanslı bir insanım ben. Alayım. Bu telefonu itfaiye arayabilirim. Tutalım, düzgün tutalım telefonu. Şey, alo. Alo itfaiye, buyurun. Şey, biri bir ihbarda bulunacaktım. Ne ihbarı oğlum? Biz polis değiliz, itfaiye. Ay pardon. Ee, bir acil durumda bulunacaktım. Ee, bir tane e, e, şu anda araba yanıyor. O yüzden hemen gelmeniz lazım. Ne yanıyor? Araba mı yanıyor? Tamam, hemen geliyoruz. Adres, adres neresi? Lan gerizekalı, adresi mi bilmiyorsun sen? Dümdüz ileride işte. Ha tamam. Bay bay. Ne kadar da saf insanlar varmış ya. İmdat, enkaz altındayım. Oha, bir şey daha buldum. Bunu atayım. Çat. Oha. Ana. Araba. Arabanın yangını çoğalmaya başladı. Bittim ben. Nane nane. Kalkın lan buradan. İtfaiye geliyor. Nane nane. Geliyoruz geliyoruz. Nane nane. Biraz hızlanalım, biraz hızlanalım. Oğlum o kadar e Oğlum o kadar eşya var lan. Nasıl hızlanalım? Nane nane. Geliyoruz geliyoruz. Korkmayın, telaşlanmayın. Biz geliyoruz.
İtfaiyeci Tarık ve Faruk geliyor. İtfaiyeci Tarık ve Faruk mu? Faruk abi sen e, şoförsün ama. İyi de ben şoförüm de. Olsun gene itfaiyeciyim ben. Nane nane. Geliyoruz. Her şey benim suçum. Bir boka, bir boka yaradığım yok arkadaşlar. Ee, yanıyor, yanıyor. Lan oğlum sesin duyuluyor ama bizi kurtar artık, beni kurtar. Tamam. Hemen kurtaracağım seni. Bak yangın dağılırsa var ya senin suçun olacak. Nani nani. Frenleri tut. Lan oğlum frenler tutmuyor. Yavaşla yavaşla. Lan adama çarpacağız. Dıdın dıdın dın dın dıdın. Devamını görmeniz için abone olup ve like atmayı unutmayın. Basın basın. Eğer abone olduktan ve abone olup ve like attıktan sonra görebilirsiniz. üç, iki, bir, sıfır. Abone oldunuz mu? Tam devamını gösteriyorum. Nani? Aa, aa, yavaş. Yavaş. Aa, uha, uha, yavaş. Yavaş. Nani, nani. Aa, araba yanıyor. Söndürelim çabuk. Bu şeyi alalım. Bir dakika dur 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 dur. Abi dursana sen artık. Şu şeyi alalım. Şey. Alalım. Ya Allah. Oğlum sen içeride dur. Ben her şeyi halledeceğim. Dur bir iğneyle. Kendimi yapacağım. İyileştireceğim. Çünkü kaza yaptım ya, elimi kırdım. Ne kadar sakarım. Değil mi arkadaşlar? Neyse neyse ya. Geliyorum. Hoppa. Sizi söndürüyoruz. Söndüreceğim. Ben çok iyi bir itfaiyeci olacağım. Kendime söz veriyorum. Aa, çok iyi bir itfaiyeci olacağım. Oy. Kendime güvendim ama olamadım. Devam et söndürmeye. Söndür, söndürmeye devam et. Söndür, söndürmeye devam et. Oğlum söndüremiyorum. Asansör var. Oha, nasıl söndüreceğim lan? Bir dakika. Şunu bırak bir.
Şu an em, alalım. Söndürelim. Şu asansörü bir ya Allah çekelim. Bismillah. Araba, o araba uçuyor. Oha, araba uçtu. Araba nereye gidiyor? Araba inşallah bizim, bizim itfaiyeye çarpmaz. Tam tersi. Tam tersi. Vallahi tam tersi. İmdat. Allahu Ekber. Ben ekip çağırıyorum. Aa, yanıyorum. Nani nani nani. Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay. Ben bunu hastaneye götürüyorum. Nani nani.